Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün kedilerimi bulamıyorum. Sizinle aramak istedim. Tabii ki de şarkıyla. Bakalım bunun sonu ne olacak? Bulabilecek miyiz? Bulamayacak mıyız? Hemen başlayacağız. Geldim. Şimdi başlıyoruz. Hemen başlayalım. Sağıma baktım yoklar. Soluma baktım yoklar. Arkama baktım yoklar. Nerede bunlar? Sağımda yoklar. Solumda yoklar. Arkama baktım yoklar. Şimdi daha hızlı. Sağıma baktım yoklar. Soluma baktım yoklar. Arkama baktım yine yoklar. Nerede bunlar? Sağıma baktım yoklar. Soluma baktım yoklar. Nerede bu kediler? Sağıma baktım. Soluma baktım. Arkama baktım yoklar. Şimdi daha da hızlı. Sağıma baktım yoklar, soluma baktım yoklar, arkama baktım yoklar. Nerede bu kediler? Sağıma baktım, soluma baktım. Arkama baktım yoklar. Nerede bunlar? Bir bakmadığım yer var. Oraya bakalım. Sağıma bakmıştım. Yoklar. Soluma bakmıştım. Yoklar. Arkama bakmıştım. Yoklar. Nerede bunlar? Hemen geldik bakalım buradalar mı? Aman sen ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne işe yarıyorsun burada? Bak Karamel sen de buradasın. Arkadaşlar kedimizi bulduk sonunda. Benimle beraber kedimi aramaya yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ve abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.